Gün içinde tükettiğimiz içeceklerden kimisi vücudumuz için hayati önem taşıyor. İçeceklerden kimisi ise sağlığımıza olumlu katkıda bulunuyor. Bazı içecekler de hastalıklara adeta davetiye çıkarıyor. Her ne kadar içeceklerin faydası olsa da zararlarını görmezden gelmemiz gerekiyor. Yararlı içecek deyince akla gelen ilk sudur. Su insan yaşamı için oksijenden sonra en önemli ikinci gereksinimdir. Kanın %83'ü, kemiklerin %22'si, beynin ve kasların %75'i sudur. Su hayat kaynağımızdır. Peki diğer içecekler ne kadar sağlıklı? Gelin bu videoda hep birlikte bakalım. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. 1 numara Çay. Çay Türk halkının olmazsa olmaz içeceklerinden biridir. Çaysız kahvaltı düşünülemeyeceği gibi akşam sohbetlerinde de sık sık tercih edilen çayın sağlığa faydası olsa da bu bilgiler çay tiryakilerini üzecek. Çayın bizim için olan önemi aslında değişmez bir gerçek. Ancak uzmanlar fazla çay içmenin zararlı olduğunu savunuyor. Günde 2 bardaktan fazla çay içmemeniz gerekiyor. Yapılan bir araştırmada çay içenler ile çay içmeyenler kıyaslandı ve kalp krizi sonrası ölüm oranları araştırıldı. Araştırma sonuçlarına göre çay tüketimi fazla olanlarda, yani günde 2 veya daha fazla bardak çay tüketenler, çay tüketmeyenlere oranla %44 daha fazla kalp krizi nedenli ölüm görülüyor. Çay içerken çayın yüksek ısıya maruz kalıp kalmadığını tadından anlayabiliriz. Aşırı demli ve acı çay sağlığımızı daha çok riske sokmaktadır. İranlı bilim insanları alkol ve tütün gibi sıcak çayın da yemek borusu kanserine neden olduğunu ortaya çıkardı. Ateşten yeni indirilmiş sıcak içecekler boğazın dokusuna zarar veriyor ve kansere yakalanma riskini 8 kat daha arttırıyor. Orta Doğu ülkelerindeki gırtlak kanseri oranının bu kadar yüksek olması sıcak çay tüketimi ile ilişkilendiriliyor. 2 numara Kahve. Kahvenin dikkat dağınıklığı, yorgunluk gibi sorunlara geçici çözüm olduğu doğrudur. Ama fazlası ciddi zararlar veriyor. Günde 3-4 fincan kahve tansiyonunuzu yükseltebilir. Aşırı kahve tüketimi kalbin ritmini olumsuz yönde etkiliyor. Kahvenin içerdiği kafein fazla tüketildiğinde kalpte ritim bozuklukları meydana gelebiliyor. Düzensiz kalp atışları kalp çarpıntısına ya da taşikardi gibi rahatsızlıklara neden olabiliyor. Doktorlar özellikle kalp hastalarının sınırlı miktarda kahve içmelerini tavsiye ediyor. Düzenli olarak günde 4-5 bardak kahve içenler üzerinde Edinburgh Üniversitesi'nin yaptığı araştırmalardaki kan basınç yani tansiyon hızla yükseldi. Yapılan testlerde yüksek miktarda kahve tüketiminin tansiyonu hızla yükselttiği görüldü.
Kahve, ülser gibi mide rahatsızlıklarına neden olmasa da bu hastalıkların varlığında kötüleşmesini tetikliyor. Kahve midenin asit salgılamasını uyarıyor. Kafeinin doğurganlığı olumsuz yönde etkilediği biliniyor. Günde 3 fincandan veya daha fazla kahve içmek kadının doğurganlık oranını azaltıyor. Çünkü aşırı miktarda kafein tüketimi yumurtlamayı olumsuz etkiliyor. Bu konuda çarpıcı bir başka sonuç ise Brezilya'dan geliyor. Brezilya'da bulunan Sao Paulo Üniversitesi'nin uzmanlarının yaptığı araştırmalarda her gün düzenli olarak kahve içen erkeklerin içmeyenlere oranla daha güçlü spermleri olduğunu kanıtladı. Kafeinin spermin üzerinde uyarıcı etkisi olduğunu savunan uzmanlar, bunun merkezi sinir sisteminde de aynı etkiyi gösterdiğini iddia ediyorlar. Hamilelik kafeinin anne karnındaki bebeğe zararlı olduğu biliniyor. Uzmanlar hamile kadınların günlük kafein tüketme sınırlarının 300 mg olduğunu belirtiyorlar. Kahvenin içindeki bileşenle etkileşime giren genler göğüs ölçüsünün de küçülmesine neden oluyor. Kahve içen kadınların göğüs ölçülerinin %18 oranında küçük oluyor. 3 numara Kola. Günümüzde Türkiye'de milyonlarca ve dünya genelinde milyarlarca insanın içtiği kola birçok kişide bağımlılık yapıyor. Kola yüksek kalorisiyle çocukluktan itibaren obeziteye davetiye çıkarmaktadır. 1 litre kola yaklaşık olarak 400 kalori içerir. Kan şekerini yükselten kola vücudun yağ depolama mekanizmasını harekete geçirir. Ani yükselen kan şekeri daha sonra ani bir şekilde düşüşe geçer. Koladaki kafein uyku sorunlarına ve sonuç olarak strese neden olur. İçeriğindeki asit kafein ile birleştiğinde 60 dakika içinde vücutta bulunan vitaminleri parçalar ve böylece vitamin eksikliği başlar. Bağımlılık yaratıcı özelliğinden dolayı tüketimi azalttığında baş ağrısına neden olur. Kan şekerindeki dalgalanmalar kalp ve damar hastalıkları başta olmak üzere birçok rahatsızlığa sebep olmaktadır. Cilt sorunlarına neden olur. Her gün kola içmek cildi sigara kadar etkilemekte ve zamanla ciltte kırışıklıklar oluşturmaktadır. Gazlı içecek tüketimi zamanla ciltte kırışıklıklara neden oluyor. Kola içeriğindeki fosfor ile kemiklerin yumuşamasına ve erimesine neden olan hormonların daha fazla salgılanmasına neden olur. Özellikle kadınlarda görülen kemik erimesi rahatsızlığı daha erken yaşlarda ortaya çıkmaya başlar. Kolanın içeriğindeki asitli yapı mide duvarını tahriş ederek mide rahatsızlıklarına yol açmaktadır. Ayrıca mide hazımsızlığına da neden olabilmektedir. Mideniz yapısı gereği pH değerini sabit tutar. Ancak kolanın pH değeri 3-4'e yakın olduğu için mide pH değerini dengelemekte zorlanır ve mide asidi üretmeye başlar. Tüm bunların dışında osteoporoz, asabiyet, çocuklarda zihinsel gelişimin olumsuz etkilenmesi gibi durumlar kolanın diğer zararlarıdır. Ayrıca gazlı içecekler egzamaya, kuru cilde ve akneye neden oluyor.
4 numara Soda. İnsan vücudu oksijeni almaya, karbondioksiti atmaya meyillidir. Hücre içinde enerjinin yakılması, dinamizm, zihinsel fonksiyonlar ve bunun birçok işin yolunda gitmesi kandaki oksijen oranı ile ilişkilidir. Kanda yeterli oranda oksijen ve mümkün olduğunca az karbondioksit bulunması istenir. Tüm gazlı içeceklerde olduğu gibi sodada da karbondioksit oranı yüksektir. Doğal mineralli suyu karbondioksit katkısı olmadan şişelemek en güzelidir. Mineraller çoğunlukla karbonat, sülfat ve bunun gibi tuzlar içerirler. Bunlar tuz tadı vermeyen tuzlardır. Tıpkı tatlı tat vermemesine rağmen kan şekerini yükseltebilen pilav, patates gibi. Tuz tadı vermeyen mineral tuzları da tansiyonu yükseltebilmektedir. Tuz içeren bu sodaları sık sık içmek ödemi kronikleştirir. Bu esnada vücutta yağların yakılması dolaylı olarak yavaşlar. Çünkü vücutta ödem varsa böbreklere ulaşan su azalır. İdrarın rengi koyulaşır, kokusu ağırlaşır. Böbrekten tamamı atılamayan toksinler böbreğe uzanan kılcal damarlar yoluyla kana geri emilir. Vücutta yeniden dolaşıma katılır. Karaciğer bu kanda dolaşan toksik maddelerle ilgilenmek zorunda kalır. Onları etkisiz hale getirmeye çalışır. Bu kez diğer işi olan yağları yakmayı yavaşlatır. Ödem varken karaciğer düzenli olarak yağ yakmak yerine detoks işiyle meşgul olduğundan zayıflama diyetlerinden beklenen yanıt gelmeyebilir. Gebelerde de tüm vücut genelinde ödemi şiddetlendirir. Kilo artış hızını etkiler. Hızlı yemek yediğimizde hava yutarız. Midedeki bu gaz birikiminin üzerine sodanın gazı eklendiğinde mevcut gazı çıkarmak kolaylaşır ve mekanik bir rahatlama meydana gelir. Oysa sodanın birleşiminde sindirim enzimi yoktur. Sadece midedeki gazdan kaynaklanan gerginliği atmaya yardımcı olmuştur. Takip eden saatlerde içerdiği tuzların oluşturacağı ödem de cabasıdır. Ağır sporlar yapmıyorsanız günlük beslenmenize soda ilave etmenin bir gereği yoktur. İhtiyaç duyduğunuz mineraller bakliyat, sebze, et, balık, kuru yemiş ve bunun gibi sağlıklı besinlerle de alınır. 5 numara Alkol. Bilim insanları alkolün kullanıcıya verdiği zararlar göz önünde tutulduğunda uyuşturucudan bile daha tehlikeli olduğunu savunuyor. Alkolün en fazla tahribata neden olduğu organ beyindir. Alkolün doğrudan etkisi mantıklı düşünme, karar verme ve hareket etme yeteneklerini bozmasıdır. Bu etkiler alkol alımının hemen ardından görülür ve ciddi kazalar, yaralanmalar ve hatta ölümlere neden olmaktadır. Alkol beyin hücrelerini öldürdüğü için zamanla beyin küçülür, hafıza zayıflar, erken yaşlanma ve bunamaya neden olur.
Alkol kullanan kişilerde uyku bozuklukları ve sabahları yorgun uyanma şikayetleri sık görülür. Alkol kanser riskini çok büyük oranda arttırır. Yemek borusu, gırtlak, mide ve pankreas kanserlerine davetiye çıkarır. Alkol kalp hastalıklarına neden olur. Kalpte ritim bozukluğu, kalp yetmezliği gibi sorunlara yol açar. Damar kireçlenmesine neden olur. Alkolü az miktarlarda alanlarda dahi kalp ve damar hastalıkları riski artar. Yeni Zelanda'da Otago Üniversitesi Koruyucu İlaç Bölümünden Dr. Jenny Carter ve ekibi son 10 yılda Dünya Kanser Araştırma Fonu, Uluslararası Kanser Araştırmaları Ajansı, Dünya Sağlık Örgütü ve diğer kuruluşlar tarafından yürütülen çalışmalardan yola çıkarak alkol kullanımının ağız, gırtlak, göğüs, kolon, karaciğer, yemek borusu ve bağırsak kanserlerine neden olduğu sonucuna vardı.